Merhaba, Doktor Ceyhun Aydoğan ben, genel cerrahi uzmanıyım. Özellikle obezite cerrahisi yaptığımız hastalarda veya daha önce sezaryen ameliyatı geçirmiş hastalarda ya da daha önce çok kilolu olup hızlı kilo veren hastalarda karın sarkmaları çok görüyoruz. Özellikle bize bu konuda hastalar iki şikayetle geliyor. Birincisi ayağa doğru kalkarken ortadan bir şişkinlik olması. İkincisi de cilt fazlalığı ve bunun sarkarak hastanın yürüyüşüne, normal hayatına negatif etki etmesi. Bu durumdan biz karın germe ameliyatı yapıyoruz. Bunda diğer estetikle yapılan karın germe ameliyatından farklı bizim yaptığımız. Biz liposuction yapmıyoruz. Yani oradaki yağları bir müdahale etmiyoruz. Bizim amacımız fazla deriyi almak ya da bu kastaki gevşekliği toparlamak. Bu ameliyatları yaklaşık 45 dakika 1 saat süre içerisinde yapıyoruz. Normalde bir gece hastanede yatmanız yeterli. Ameliyat yaklaşık 45-50 dakika sürüyor. Ameliyattan sonra 4. saatte her şeyi yiyebilirsiniz. Bu ameliyatta hem karın çeperinizi daraltıyoruz hem de bu fazla aşağı doğru sarkmış olan deri fazlalığını alıyoruz. Ameliyattan sonra aşağı yukarı 20 santim 25 santim gibi bir iziniz kalıyor. Ama bu iziniz bikini insizyonunda. Yani mayo giydiğiniz zaman ya da iç çamaşırı giydiğiniz zaman bu iz orada onun altında kalıyor. Ameliyattan sonra istediğimiz eve gidip hastamızın yatmaması, normal hayatına dönmesi. Bir ufak gerginlik tabii ki hissedecektir ama hiçbir zaman evde yatmasını istemiyoruz. Çünkü bu ameliyatlardan sonra, daha doğrusu tüm ameliyatlardan sonra hastalar normal hayatına hızlı geçmesi lazım. Tabii ki ufak ağrılar, gerilmeler olacaktır ama evde yatarlarsa özellikle bacaklarında oluşan, toplar damarlarında oluşan kan pıhtıları bizi sıkıntıya sokuyor ne yazık ki. O yüzden buna dikkat etmemiz lazım. Bu ameliyattan sonra ikinci günde hastalar tekrar bize kontrole geldiğinde pansumanlarını açıyoruz. Bir sıkıntı yoksa da banyolarını yaptırıyoruz. Ameliyattan sonra tekrar ağır kaldırmamaları, çok esnememeleri ve çok aşağı doğru uzanmamaları bizim istediğimiz noktalar. Özellikle obezite cerrahisi geçirmiş, bir yılını tamamlamış ama bu sürede spor yapmamış hastaların karın germe ameliyatına ihtiyacı oluyor. Bu yüzden kontrollerinize gelin, bizim dediklerimizi yapmaya çalışın. Olmazsa da biz bir yıl sonra size yardımcı olacağız. Hepinizi bekleriz. Teşekkürler.